Denediğimizde herhangi bir ödülle karşılaşırsak bu davranışı sergileme olasılığımız artıyor. Yani bu davranışı tekrar tekrar sergileyebiliyoruz. Herkese selamlar. Bugün sizlere bilmece kutusu deneyinden bahsetmek istiyorum. Thorndike'ın bir deneyidir bu. Ve bu Thorndike bir psikologtur. Niçin böyle bir deney çekmiş? Hemen size ondan bahsedeyim. Thorndike şu şekilde düşünüyor. Yeni bir beceri kazanıyoruz biz veya hayvanlar. Bu beceriyi nasıl kazanıyoruz, nasıl öğreniyoruz, bunları bulmak istiyor. Ve onun için bir deney gerçekleştiriyor. Bir tane kutu düşünün ve bu kutu tahtadan yapılmış. Ön tarafında parmaklıklar var. Ve bu kutunun içerisinde bir tane pedal var. Pedale tıkladığınız zaman kapı açılıyor. Thorndike kendi kedisini alıyor, bu kutunun içerisine koyuyor. Tabii ki dışarıya da bir tane et parçası koyuyor. Burada önemsememiz gereken bir nokta var. Kedi çok aç. O yemeğe ulaşmak için o kutudan çıkması lazım. Ama hiçbir delik yok. Sadece o pedale basarsa kapı açılacak ve o şekilde dışarı çıkacak. Deney başlıyor. Kediyi kutuya koydu ve belli bir süre geçiyor. Kedi saçma sapan hareketler yapmaya başlıyor. Önce kafasını parmaklıklardan çıkarıyor. Hiçbir şekilde dışarı çıkamıyor. Sonra köşede herhangi bir yerleri cırmalamaya başlıyor. Yine dışarı çıkamıyor. En sonunda şans eseri pedalin bulunduğu kısma gidiyor ve basıyor pedale, kapı açılıyor. Kedi dışarı çıkıyor, yemeye başlıyor yemeği. Sonra Thorndike tekrardan kediyi alıyor ve kutunun içerisine tekrardan koyuyor. Kedi az önce yaptığı saçma hareketleri yapmıyor. Yani az önce onu sonuca götürmeyen davranışları bırakıyor. Mesela kendisine şu şekilde söylüyor. Ben az önce kafamı dışarı çıkardım parmaklıklardan, yemeğe ulaşamadım. Orayı burayı tırmaladım, yine ulaşamadım. Ama diyor şu bölgede bir pedal vardı, oraya ben gideyim diyor. Tıklarsam belki kapı açılır. Yani tıklarsamdan ziyade orada bir şey oldu, kapı açıldı diyor. Oraya gidiyor ve yine tıklıyor kapıyı, pedale. Kapı tekrardan açılıyor. Yemeye başlıyor. Tabi burada şunu söylemek gerekiyor. İlk başta kedi mesela 5 dakikada dışarı çıktıysa ikinci defada 2 dakikada, 2,5 dakikada dışarı çıkıyor. Yani süre azaldı. Kedinin dışarı çıkma süresi. Üçüncü defa tekrardan alıyor kediyi Thorndike, kutunun içerisine koyuyor. Bu sefer kedi kısa bir sürede hiçbir davranış sergilemeden, yani oraya buraya gitmeden pedalin olduğu bölüme gidiyor. Pedale tıklıyor, kapı açılıyor ve yemeği yiyor. Ve deney burada son buluyor. Thorndike bize şunları söylüyor. Herhangi bir davranış, kedi mesela burada bir davranış sergiledi, bir şey uyguladı, bir öğrenme sergiledi. Herhangi bir davranış hangi hayvan veya ne şekilde zekası olursa olsun bu hayvanın sonucunu bilerek yapılmadığını söylemek istiyor ve ispatlıyor.
Bize şunları söylüyor. Yani burada kedi dışarıya çıkmak için bir davranış sergiledi. Orayı burayı cırmaladı, pedale tıkladı. Bir şekilde dışarı çıktı. Ama bunun sonucunu bilmeden deneme yanılma yoluyla yaptığını bize burada aktarmak istedi. Ve hemen şunu da anlatayım. Biz psikolojide etki yasası diye bir kavram var. Biz bunu şimdi sizlere hemen açıklayayım etki yasasını. Burada kedi bir davranış sergiliyordu ama normal hayatta da bir davranış sergilediğimizde herhangi bir ödülle karşılaşırsak bu davranışı sergileme olasılığımız artıyor. Yani bu davranışı tekrar tekrar sergileyebiliyoruz. Ama eğer ceza ile karşılaşırsak bu davranışı azaltmaya başlıyoruz veya tamamen yok etmeye başlıyoruz. Gündelik hayattan bir örnek verecek olursam mesela beni bir sınıfta düşünün. Öğretmen soru soruyor. Ben parmağımı kaldırıyorum. Bir cevap vereceğim. Doğru veya yanlış. Öğretmen direkt şu şekilde cevabıma karşılık verirse, ya bu ne biçim cevap Yetkin? Yanlış veya çok kötü bir cevap. Bu olmaz kesinlikle derse ben bir daha belki parmak kaldırmayacağım veyahut da o davranışım, parmak kaldırma davranışım azalmış olacak. Ama eğer parmağımı kaldırdığımda yanlış veya doğru cevap fark etmeksizin öğretmen ya ne güzel doğru veyahut da işte eksik ama düzeltebilirsin, aferin sana bu cesaretinden dolayı derse ben bu davranışı tekrardan bir sonraki derste de sergilemeye devam edeceğim. Etki yasası da buydu arkadaşlar. Ben bu deneyi sizin daha iyi anlamanız için evde bizim bir Tankut adında civcivimiz var. Onun üzerinde denedim. Çok güzel sonuçlara ulaştık. Şimdi sizlere onlardan bahsedeceğim. Hemen isterseniz deneye geçelim. Evet, şu an deneyin içerisindeyiz. İçeri koyma aşamasındaydım. Şu an 6. saniye oldu ve deney başladı. Süreyi kaydı başlattım. Bakalım kaç saniye içeride duracak diye. Şu an dikkat ederseniz civciv analiz etmeye başladı etrafı. Ve şu an kontrol ediyor. Yukarıya bakıyor, aşağıya bakıyor, parmaklıklara bakıyor. Yani şu anki o atmosferi bir inceliyor. Ne yapabilirim, nereden çıkabilirim? Dikkat ettiyseniz o köşede biraz daha fazla boşluk var. Şu an civcivin bulunduğu köşede. Acaba oradan çıkabilir miyim diye bakıyor. İçeride 1 dakika 3 saniye duracak. Ondan sonra butona basacak. Evet, şu an diğer köşeye gitti bakın ve oraları inceledi. Tekrardan eski yerine geldi. Evet, şu an bastı ve ödülünü almak için dışarı çıkıyor. Ödülünü yiyor. Şimdi tekrardan koyacağım. 1 dakika 35 saniye geçe tekrardan içeriye koyacağım. İkinci aşama için.
Dikkat ettiyseniz ilk denemede 1 dakika 3 saniye sürmüştü. Bu denemede 37 saniye sürecek. Neredeyse yarı yarıya kadar süre azalacak. Şu an bakın mesela hemen o dışarıdan içeriye girdiği yere bakıyor. Hemen o köşeye doğru yöneliyor. Bakın az önce butona bastığı yerlere bakıyor. Buradan bir şekilde ben çıkmıştım diyor. Tekrardan aynı şekilde yukarıya falan bakıyor, inceliyor. Dikkat ederseniz hep o bölgede yoğunlaşmıştı. Ve tekrardan bastı, açtı kapıyı. Tekrardan ödülünü yiyor şu an. Ödüle kavuştuğu için artık hafızasına kazındı bu davranış. Yani oraya basıyor, öğrendi bu davranış. Oraya basınca kapının açılacağını. Ve şimdi mucize bir şey oluyor. 8 saniye içinde hemen dikkat edin. 8 saniye içinde tekrardan bastı mesela arkadaşlar. Şu an bastı ama buton çalışmadı. Bakın bastı hemen çıktığı yere doğru gitti. Bu bize davranışı öğrendiğini gösteriyor. Ayağıyla bakın itmeye çalışıyor ama buton açılmadı. Yani bu benim hatamdı. Şimdi tekrardan birazdan tekrardan gidecek, basacak. Açılması gerekiyordu çünkü. Evet, şimdi tekrardan bastı. Artık ben dayanamadım. Kendi elimle açtım. Açılması gerekiyordu. Artık bu davranışı kazanmış oldu. Öğrenmiş oldu. Hepinize o zaman şimdi şunu söylemek istiyorum izninizle. Lütfen bu deneyi evde denemeyin. Hayvanlar zarar görebiliyor. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.